Varis nedir? Varis çoğu kişinin kozmetik bir problem olarak gördüğü ve bu düşünceyle tedavi olmayı ertelediği aslında ciddi bir toplardamar hastalığıdır. Başlangıç aşamasında bacaklarda mor ve yeşil damarların görünmesi olarak açığa çıkan varis, ilerlediği dönemlerde ayak yaralarına neden olabilmektedir. Varisin belirtileri bacaklarda ağrı, yorgunluk, kaşıntı, geceleri kramp, bacakta şişlik ve hatta huzursuz bacak şeklinde de olabilir. Peki varisler neden oluşur? Varis bacaklardaki toplar damarların kapakçıklarının çeşitli nedenlerle bozulması ve bunun sonucunda işlevsiz hale gelmesiyle açığa çıkan bir problemdir. Bacaktan kalbe kirli kanın taşınamadığı bu durumda ise toplar damarlarda yetmezlik meydana gelir ve hasta özellikle ayakta dururken kirli kan geriye doğru kaçar, ayak bileklerine doğru kaçar. Annesinde varis olan bir kadında varis olma olasılığı 6 ile 20 kat daha sık olabilir. Yani variste genetik faktör önemlidir. Varisin oluşmasında şişmanlık, gebelik, toplar damarların iltihaplanması ve uzun süre ayakta durma etkili olur. O nedenle örneğin öğretmenlerde, hemşirelerde, kuyumcularda, garsonlarda ve büfe çalıştıranlarda meslek hastalığı gibi daha sık görülmektedir. Bazen varis dışarıdan hiç çirkin varis damarları görünmeden sadece akşamları bacakta şişlik şeklinde de ortaya çıkabilir. Varis çeşitleri için neler söyleyebiliriz? Varisler karşımıza değişik şekillerde çıkabiliyor. Örneğin telenjiektazi, yani kılcal damar varisleri şeklinde ortaya çıkabilir. Bu kılcal varisler genellikle kozmetik sorun dışında herhangi bir şikayet ya da belirtiye yol açmazlar. Retiküler orta boy varisler ise bacakta 1-2 milimetre çapta her bölgede ama daha çok diz arkasında görülebilen hafif kabarık yapıda, elle yokladığınız zaman kabarık yapıda ve kırmızı mavi renkli varislerdir. Büyük toplar damar varisleri çapları 4 milimetreden büyük olan, gözle ve elle hissedilebilen parmak ya da kalem kalınlığında bağırsak gibi büyük kıvrımlar oluşturan varislerdir. Akşama doğru dolgunluk tarzında ağrı, deride eksema bile oluşturabilir. Toplar damar içi kapakçıkların bozulmasıyla oluşan bu varisler genellikle böyle ortaya çıkar ve tedavi edilmezse kaçağa bağlı olarak giderek de artabilir. Ayak bileği çevresinde iyileşmiş ya da açık yaralar da aslında varisin dördüncü bir tipini oluşturur. Dışarıdan hiç varis görünmeden de ayak bileği çevresinde açılan ve iyileşen yaralar varisin önemli bir tipidir. Bunların her biri için Ayrı çözümlerimiz var. Bundan sonraki paylaşımlarımda bunu bulabileceksiniz.